Herkese merhabalar. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Sizler Sahipsizler dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Efsane bir bölümü geride bıraktık. Cemo ve Melis aşkı başlayacak mı biliyorsunuz. Cemo'nun başına silah dayandığında Melis'in gerçekten Cemo'ya e, karşı tavırları Cemo'yu da şaşırttırdı. Aslında Cemo orada ölmek dahi istemiştir Melis'in o şekilde bağırışlarına karşı. Ama dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Melis'in Cemo'ya karşı yakınlık hissettiğini görüyoruz ve adeta kardeşleri anladı ve önümüzdeki bölümlerde kardeşlerin bütün sırları aslında gün yüzüne çıktı ve neden orada olduklarını, neden bu halde oldukları, bütün her şey artık kardeşlerin tüm sırları ortaya çıktı. Melis ve Cemo aşkı da önümüzdeki bölümlerde bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler arkadaşlar Melis ve Cemo aşkı hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Cemo'yu tabii ki de arkadaşlar Melis'in diğer sevgilisi cephesinde de zorlu bir süreç bekliyor olacak. Sadece Yavuz'la uğraşmayacak. Aynı zamanda Melis'in diğer zengin sevgilisi var arkadaşlar. Onunla da uğraşmaya devam edecek. Bakalım bizleri neler bekliyor. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.